Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir e, video ile karşınızdayım. Bugün elimde olan en sevdiğim biyografi kitaplarını göstereceğim size. Tavsiye ediyorum bu arada. Hepsi de çok güzel kitaplardır. Okumanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk başta hemen gelelim hangi kitabımıza. Ben aslında şunları sö- şunu söyleyeyim. Ben ilk başta baktım falan YouTube Stüdyo'da bizim bu görüntülenme sayısında benim en görüntülenen videom on birinci sınıf videosu olmuş. Ben de on birinci sınıf videosu olunca dedim ki on birinci sınıf videosu çekeyim. Sonra ben çekmeye çalıştım. Bir iki kere çektim falan filan. Sonra baktım ki gerçekten hiç canım istemiyor. Ne editlemek canım istiyor, ne yayınlamak canım istiyor. Sonra dedim ki boş ver, sen YouTube'u niye açtın kitap için. Gerçi kitap videolarım yüz elli yüz yetmiş arasında izlenmiş ama olsun, izlenir. Yani izlenmese de boş ver. Ya çünkü e, amacım tamam hani bir kitleye sahip olmak olabilir ama kendimi mutlu etmek daha büyük bir amacım olduğu için dedim ki boş ver, sen kitap çek yine. Şimdi öncelikle evimdeki bir sürü e, biyografi kitabını size gösterecektim. otuza aşkın kitap var bende. Yani otuz tane saydım, içeridekileri saymadım. Ondan sonra ben dedim ki bunları göstereyim. Sonra baktım. İşte Cemal Süreyya'dan beş tane kitap var. E, dedim ki ben bunların en güzelini göstereyim, en beğendiğimi göstereyim. Ona göre onlar hareket eder, alırlar falan filan dedim. İlk olarak size göstereceğim kitabım, ilk okuduğum kitabım. dokuzuncu sınıfta okumuştum. E, şöyle Hüseyin Cengiz'in Yalnızlığın Başkenti kitabı. Benim biyografi sevmemin temel nedeni dediğim kitap bu. Yani dokuzuncu sınıfta ben hiç biyografi kitabı okumamıştım. dokuzuncu sınıfta Yalnızlığın Başkenti'ni okuyunca dedim ki tamamen hani tarih, işte mitoloji sevmem gibi en sevdiğim kitaplar arasına, en sevdiğim tür arasına biyografi girdi. Ee, neden girdi? Çünkü hani bir yazarın biliyorsunuz bir sürü eser eseri oluyor. Bu eserlerin içerisinde işte mesela Sabahattin Ali'ye bakın. Kanı Ses, Esirler, İçimizdeki Şeytan, Değirmen vesaire. Bunlar çok severek okuduğumuz kitapları. Bunların bir de nasıl yazıldığını, yazılış öyküsünü <laughs> öğrenince ben daha da böyle bir mutlu oluyorum. Böyle daha da bir kitabı içselleştirebiliyorum. Onun için biyografi kitaplarından merak saldım. Şimdi bu kitaba gelirsek, bu kitap da arada kaynadı ama Yalnızlığın Başkenti Cemal Süreyya'nın hayatını anlatan bir roman. İşte asıl adının mesela Cemalettin olduğunu, doğuda doğduğunu, işte bundan sonra nasıl zorluklar yaşadığını, üvey annesinden kaçışını vesaire. Ay. Bunları anlatan bir kitap. Ee, Cemal Süreyya'yı eğer seviyorsanız, yani hem yazısını hem kendi kişiliğini seviyorsanız okumanızı tavsiye ettim. Cemal Süreyya biyografisi anlamında bu kitabı alabilirsiniz. Bunun haricinde benim Fevzi Çak, Fevziye Çakmak falan, haricinde Fevziye Çakmak'ın yazdığı Cemal Süreyya romanlarım falan var ama onlar hep tek düze. Yani nasıl işte e, Tomris Hanım'la buluşması diyor. Altına vermiş vesaire. Ben böyle biyografileri sevmiyorum. Biraz daha böyle öyküleştirilmiş olacak, işte yan yana geldikleri sahneler olacak vesaire. Ben böyle biyografiler sevdiğim için e, o kitapları çok beğenmedim. Bu kitabı daha çok beğendim. Şimdi ha bu arada size şeyi söyleyeceğim. Şimdi diğer kitabımı göstereceğim ama diğer kitabımı göstermeden şunu söylemek istiyorum. Aslında seri videosu da olabilirmiş bu. Çünkü kitaplarımı seçtikten sonra ne fark ettim? Bunların hepsi Osman Balcıgil'in kitaplarıymış. Ee, ama ben yine de göstereceğim. Çünkü en beğendiğim kitapları bunlar olduğu için şöyle ters çevireyim. Ee, o yüzden ben size şimdi onları göstereceğim. Osman Balcıgil'den okuduğum ilk kitap Ela Gözlü Pars Celile oldu. Ela Gözlü Pars Celile neyi anlatıyor? Aslında e, bildiğiniz gibi Celile Hanım şey, Celile Hanım çünkü bir zerafete bak. Celile Hanım şey, Nazım Hikmet'in annesi biliyorsunuz ki. Nazım Hikmet'in işte hayatından kesitler arıyorsanız, işte paşa dedelerini vesaire e, bulmaya çalışıyorsanız okuyabileceğiniz bir kitap. Beni çok iyiyim böyle bir tatmin eden bir kitaptı. Çünkü Cemal, Cemal Süreya, çünkü Nazım Hikmet'in mesela e, belirli kesitlerini almış. E, Yahya Kemal biliyorsunuz Celile Hanım'la ilişkisi vardı. E, Nazım Hikmet'in ona res çekmesi falan filan, bunları böyle ele alan entrikalı falan da bir kitap. Bunun için ben çok sevmiştim. En sonuna doğru zaten Celile Hanım Nazım Hikmet hapisteyken ona bir direniş gösteriyor, hapisten bıraksınlar diye vesaire. Bunlar da zaten kitabın bence en mest eden yerleriydi. Okumanızı kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitap. Ela Gözlü Pars Celile. Nazım Hikmet'i de seviyorsanız kesinlikle alıp okuyabilirsiniz. Bundan sonra ben hiç vakit kaybetmeden çok iyi hatırlıyorum okuduğum bir kitap. Yeşil Mürekkep. Bu Yeşil Mürekkep Sabahattin Ali'yi anlatıyor. Aslında Sabahattin Ali'yi anlatan yine bir sürü kitap var. Ama bu kitapların arasından benim en sevdiğim Yeşil Mürekkep. Neden? Çünkü Yeşil Mürekkep e, işte bizim aslında doğru bildiğimiz yanlışları anlatıyor. Mesela ilk başta onu en son söyleyeyim. Bizim aslında Sabahattin Ali'yi daha yakından tanımamızı sağlıyor. İşte mesela Almanya'ya gidip okuması, gelip Almanca öğretmenliği yapması, sevdiği kadınlar, çapkınlıkları vesaire, bunları anlatan bir kitap ve bunun için ben çok e, beğenmiştim. Hem çünkü Sabahattin Ali'ye olan hayranlığımdan dolayı hem de onunla bir yaşıyormuş hissiyatı verdiği için belki de. İşte bunun yanı sıra bizim Sabahattin Ali'nin öldüğünü biliyorsunuz. İşte Bulgaristan sınırında öldü deniyor ama gerçeği mesela öyle değil. Sabahattin Ali çok farklı bir şekilde öldürülüyor. Parti olaylarına karışıyor, Nihal Atsız'la kavga ediyor, Nazım Hikmet'in yanına gidiyor. El altından Malum Paşa, Marko Paşa işte vesaire bir sürü dergi çıkarıyor vesaire. Bunları anlattığı için bence okunması gereken, Sabahattin Ali hakkında okunması gereken en önemli kitaplardan bir tanesi bu.
Putlar Yıkılırken, Putlar Yıkılırken Nazım Hikmet romanıydı. Ben bu kitabı üç yüz dört yüzüncü sayfada bıraktım. Neden? Gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu bu da. Nazım Hikmet'e zaten bayılıyorum. Onun hayatıyla ilgili de anlattığı için çok fazla merakımı saran bir kitaptı. Merakımı saran bir kitaptı. Ama baktığım zaman ben çok fazla böyle tarih falan seviyorum ya. Biraz böyle değişik, böyle az böyle nasıl denir? Beni sıktı birazcık. Sıktığı için de eleştiri yapmam gerekirse beni sıktığı için de ben yarıda bıraktım yani. Daha okumadım. Yani yarısı burada bırakmışım kitabı. Şu kadar okumamışım ama şu an okumayı düşünmüyorum. Nedense yani ilgimi çekmiyor diyebilirim. Şimdi okuduğum kitaplar bunlardı. Bunların haricinde biliyorsunuz benim çok büyük bir stoğum var. yirmi kitaplık bir stoğum var. Ama bunlar neden? Şimdi linç şey yapanlar oluyor, böyle eleştirenler oluyor beni. Ama bunları neden aldığımı bilmiyorlar. Benim aldığım, şu an elimde olan mesela yirmi tane kitapta ya kitap fuarından aldım ya B K M'nin indirimlerinden aldım. Elinde sonunda okuyacağım kitaplar ama indirimde olunca insan alıyor yani. Kar kardır. Hepsinden toplam mesela yüz liralık olacaksa elli liraya almış oluyor. Bunların haricinde bir kitabım daha var. Bu kitapta e, nefesi tutuk olan kadın, nefesi tutuk olan kadın Afife Jale. Afife Jale'yi çok severim. Yani ne anlamında? Hem Instagram'da mesela gördüğüm, takip ettiğim sayfalarda paylaştıkları kesitler olsun, şeyler olsun. Hem hayatıyla ilgili işte çok fazla böyle bilgimiz falan var ya. Hani işte herkes böyle atıp tutuyor ya. İşte bu bilgilerin gerçeklerine ulaşabileceğim bir kitap olarak gördüm. Afife Jale gerçekten nefesi tutuk olan bir kadın diye tabir edilen bir kadın. Çünkü işte dönemin biliyorsunuz ilk e, kadın tiyatro oyuncumuz. Hatta bir dönem, dönem o dönemden biliyorsunuz Şeyhülislamlar olsun vesaire babasına karşı, o zamanki din mensuplarına karşı büyük bir savaş ve direnç göstermiş. Sevdiği şey aslında tiyatro ama ona karşı çıktıkları için artık kadın bütünselleştirmiş ve tamamen hayatını tiyatroya adamış. Yani bizim nasıl işte e, Sabiha Gökçen'imiz varsa Afife Jale de sanat anlamında devrim yapan kadınlarımızdan bir tanesi ve bunun için bunun için Afife Jale'yi çok seviyorum. Bu kitabını da bu yüzden önerdiler bana ve ben de okumaya karar verdim. Şu an stoklarımda duruyor ama illaki bir gün okuyacağım. Size önereceğim e, kitaplarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun haricinde hangi seriden kitap gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'ımı takip ederek orada da çünkü anketler yapıyorum. Orada da işte hangi kitapları okuyayım vesaire diye soruyorum. Onlara da katılırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 dikkat edin. Hoşçakalın.